Ne oldu bugün okulda? Yazılı falan var mıydı?
Hayır ama tahtaya kalktım.
Bildin mi?
E tabii bildim.
Aferin. Ben gelene kadar ödevlerini bitir. Karnını doyur.
Tamam.
İşin bitince doğru eve. Yine başka bir yere gitmek yok bak. Arayacağım seni.
Tamam anne.
Tamam hadi canım.
Geldi ambulans geldi. Adam ölecek yap. Üç takla attı araba, adam dışarı fırladı.
Duyuyor musun beni? Beni duyuyor musun? Nabız var.
Geç bakalım.
Gelmemiş mi daha?
Şş, uyuyordur, ses çıkarma. Veysel. Veysel gel buraya. Gel. Hadi.
Uyandırmayacak mısın?
Şş, ses yapma.
Ya hani mangal yapacaktık?
E, yarın yaparız.
Uf ya. Yarın annem evde. Yollamaz ki beni.
Neden?
Doğru düz tanımadığın insanların evinde ne işin var der. Zaten boks salonunda oyalanmama da kızıyor.
E, onu da çağırırız. Tanışırız annenle de.
Gelmez ki. Ya Şahin abi bu gece mangal yapalım ne olur ne olur ne olur.
Şş, ses yapma dedim.
Benim için mangal yak şampiyon ne olur ne olur.
E hadi vur bakalım. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Oo, sinek gibi vuruyorsun. Daha sert. Bir daha. Pam, pam buna. Evet, evet, evet buna. Pam, pam. Kuvvetli pam, pam, pam. Buna şimdi. Pam, pam buna. Pam, pam, pam buna. Pam, pam. İkisine.
Biliyorum kimseyle konuşmak istemiyorsun. Yani içinden gelmiyor.
Saatler olsun.
Sağ ol, kolay gelsin.
Masa hazır olmak üzere.
Al bakalım şunları.
Şey ben salatayı yapayım.
Olur. Buyur.
Nereleri gördün dünyada?
Ee, vallahi haritanın hemen hemen sol tarafını gördüm.
Dünya haritasını mı?
Hı hı.
Hadi canım.
Ya.
Peki zor mu hep gemide yaşamak?
Yok, benim için değil. Ben daha ziyade çıkınca zorlanıyorum.
Neden?
Bilmem, öyle alıştım herhalde. Yani beş yaşımdan beri gemilerdeyim. Yani gemiden inince sudan çıkmış balık gibiyim.
O yüzden mi hep suratın asık?
<laughs> Ee, yok, suratım asık değil. Yani şey, canım sıkkın biraz ama geçer.
Rauf anneyle konuşabildin mi?
Hayır işte, telefonu hala kapalı. Yani birkaç arkadaşı da aradım gemiden ama onlar da açmıyor. Yani bir tuhaflık var ama ne bilmiyorum. Yani aklım hala orada.
Rauf anne kim?
Ee, yani hem annem hem de babam.
Peki senin annen baban nerede?
Hadi geveze hadi. Etleri yakacağız. Yardım et bana. Gel. Hadi bakalım.
Bunlar da kara için.
Kara köpeğin mi?
Hı hı. Kahveye geliyor, ben bakıyorum.
Ne cins?
Sokö.
Ha, Fransız mı?
He evet, Fransız. <laughs>
Sokak köpeği.
<laughs> Vay.
Sokö.
Güzelmiş.
Duydun mu?
Hı hı.
Veysel benim bu mahalledeki en yakın arkadaşım. Hem okuyor hem çalışıyor.
İlk başta oğlunu sanmıştım.
Değil.
Veysel!
Anne.
Veysel! Veysel!
Buyurun.
Neredesin sen? Ya saatlerdir seni arıyorum. İşi gücü bırakıp geldim.
Şahin abiyle mangal yapıyorduk anne. Buradaydım.
Yürü, geberteceğim seni.
Benim kabahatim. Ben ısrar ettim Veysel'e.
İnsan bir sorar. Telefonun da kapalı. Çıldırdım, aklıma bin türlü şey geldi. Yürü.
Haklısınız. Kusura bakmayın.
Yürü, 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 yürü.
Hay Allah ya. Çocuğun da burnundan geldi.
Şey, şok önünde yemeğini bırakmış. Ben hemen vereyim ona.
Haber versem izin vermeyecektin ki.
Vermeyecektim tabii. O adamla görüşmeni istemiyorum diye bin kere söyledim sana.
O senin düşündüğün gibi bir adam değil. O bir şampiyon.
Şampiyon mampiyon değil o adam. Uyutuyor sizi. Katil o adam. Kaç kişiyi öldürmüş, senelerce hapis yatmış.
Ama anne vallahi şampiyon.
Hayır dedim, bir daha gitmeyeceksin. Bak gitmeyeceksin.
Ali. Ne oldu?
Ya, yetişemedim.
Ben sabah götürürüm.
Ya e, şey, e, siz Rauf anneyle nereden tanışıyorsunuz?
Yeni tanıştık.